Cami 1819-1820 tarihleri arasında Tahsin Paşa, dönemin valisi Tahsin Paşa tarafından yaptırıldığı biliniyor. Yaklaşık 200 yıllık bir cami. Caminin dış görünümü bakımından tabii çok özelliği olan bir cami değil. Yalnız içerisinin mimarisi farklı, özelliği olan bir cami. Dışarıdan bakıldığı zaman taş cami, sade bir cami. Beline kadar sıra taşıyla yapılmış. Üzeri devamında ise kesme taşı değil de devamında moloz taşı ile tamamlanmış bir taş cami. Ahşap, aynı zamanda ağaçla birlikte yapılmış bir cami. Camimizin son mahfel dediğimiz, yani son cemaat bölümü o dönem yapılmadığı, daha sonra yapıldığı betonarme oluşundan anlaşılıyor. Orası da dört sütun üzerine Bursa kemerleriyle sütunların üzerine eklenmiş ve çatıyla birlikte betonarme şeklinde çatıyla hizalanmış, örtülmüş. Son mahfel dediğimiz orası böyle. Bayanlar bölümü yine o dönem yapıldı fakat günümüzde tadilata gerek kaldığı için, tadilat yapılması gerekiyor olduğu için yıkıldı, tekrarı yapıldı. Restorasyon çalışmaları sırasında ele alındı. Camimizin içerisi 250 kişilik cemaat olan, çok büyük olan bir cami değil. Pencere bakımından sayısı fazla. Gayet cami ferah bir cami. Yapılmış mimarisi olarak böyle ferah bir cami yani.
Evet, 24 yapraktan kasıt bu harim caminin içerisinde olan bu bölüm. İç kısmı karşılıklı olarak direkleri, yani 4 direk sırası sırayla, yani iki taraflı 4 direk şeklinde caminin harem kısmı yapılmış. Bu devamında sütunun boyuna kirişlerle bağlanması ile bu caminin iç kısmı direklere, kirişlerle bağlanmış şeklinde yapılmış bu cami. Yine devamında orta sahanın direklerine göre geniş ve yüksektir. Yani orta sahanın dediğimiz bölüm yan taraflardan sağ ve soldan daha yüksekçe bir bölüm. Yine devamında kirişleri taşıyan sütunların üzerinde profilli yastıklar bulunmaktadır. Orta sahanın ortasında da dediğiniz gibi oral formüllü fırfırlı tavan göbeği bulunuyor. Yine devamında göbeğin etrafında ise ahşaptan yapılmış 24 adet o dediğiniz iri yaprak yer alıyor. Caminin mihrabı ve minberi de sade bir şekilde tamamlanmış. Caminin dış kısmı da kuzeybatısında yer alan tek şerefeli minare var. Bu minarenin kaidesiyle şerefe altından sonrası, yani şerefenin hemen altından sonrası tuğla. O şerefenin altından sonra yapılan yer ise sonradan yapıldığı için betonarme şeklinde yapılmış, şerefe dahil bir kısmı yukarıya doğru betonarme şeklinde yapılıp tamamlanmış bir minare. Tabi minare zamanında çeşitli üzerinden olaylar geçmiş, minareyle ilgili çeşitli spekülasyonlar da var. İşte caminin bir dönem kesildiğiyle ilgili. Ahşapmış caminin üzerinde. Cami nasıl ahşapsa minaresi üst kısım da ahşap imiş. O minarenin kesildiğiyle ilgili Ali Ulvi Kurucu merhum hocamızın hatıratlarında geçiyor. O minarenin belirli mihraklarca kesildiği, hatta hocamızın o olaydan sonra çok üzüldüğü kitabında hatıratında yer alıyor. Daha sonra bu şerefede sonraki bölüm ve şerefenin kendisi o bölüm betonarme şeklinde tamamlanmış. Şu anki halini almış.
Restorasyon ben göreve geldikten 2 yıl sonra 2009-2010 yıllarında tabii belediyemiz, Büyükşehir Belediyesi restorasyon çalışmalarını hem camilerde hem hanlarda, tarihi yerlerde yapıyor. Bizim camimizin de bir sırası var idi. Sırası geldiği zaman yazışmalar neticelendi. Vakıflar takibinde, belediyemizin öncülüğünde camimiz 2-2,5 yıl takriben bir restorasyon çalışması yapıldı. Bu restorasyonda neler yapıldı? Daha önceki çatı eskimişti. O çatı yenilendi. Komple yenilendi. Camimizin taşıyıcı dediğim sütunları dokunulmadı. Onlar sağlamdı. Yalnız damın üzerinde hasırda bulunan ağaçların yıprandığı görüldü. Yani damda bulunan ağaçlar. Bunlar yıpranan ne kadar ağaç varsa bunların tamamı değiştirildi. Sonra sağlı solu caminin iç kısmında tavanlarda sağ sol komple yenilendi. Orta kısım dediğimiz, yani bu caminin girişinden, ana giriş kapısından mihraba kadar olan ki orta bölümde tarihi nitelik taşıdığı için burada sadece restorasyon çalışması yapıldı. Yenilenmeye gidilmedi. Sadece boyandığı için boyalar temizlendi. Bir temizlik çalışması yapıldı. Ardından kalem işçiliği ile şekiller canlandırıldı. Dış kısımda da gördüğünüz gibi cami sıvalıydı, derz yapıldı. İç kısımdaki sıvalar tahrip olmuştu, yıpranmıştı. Onlar temizlendi, tekrar sıva yapıldı. Pencereler çerçevelerle beraber, demirleri dahil restorasyon çalışmaları neticesinde onlar da yenilendi. Camimizin taban tahtası yenilendi, halısı yenilendi. Mihrap ve minberine dokunulmadı. Bunlarda sadece boya var idi. Boyalar temizlenerek asıl haline getirildi. İşte dış kısımda gördüğünüz, dış kısımda da avlu duvar yoktu. Avlu duvar yapıldı. Belediyemiz tarafından yeşil alan çalışması yapıldı. Çimler ekildi, ağaçlandırma yapıldı. Ve bu hale geldi.